Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet hanımlar, nihayet yeleğimin üst tarafının videosunu e, çekeceğim. Sizlerle de paylaşacağım. Yeleğimin motiflerini beraber yapmıştık. Alt kısmını birleştirmesini de beraber yapmıştık. E, bir üst sırayı da koltuk altına kadar yine sizlerle paylaşacağım. Yeleğimi ben uzun yaptığım için, hepsini bütün yaptığım için e, böyle mümkün değil bunu da göstereyim. Şöyle küçük bir parça hazırladım. Bunun üzerinde sizlere videomun, pardon, yeleğimin üst tarafını, koltuk altına kadar olan kısmını sizlere göstereceğim. Yeleğimi biliyorsunuz, motiflerime on üç sıra, bir sırada on üç, ikinci sırada on üç olacak şekilde dört sıra motiflerimi bu şekilde hazırlayıp elli iki tane motifimi e, her bir renkten de on üç tane yaparak yeleğimi bu şekilde birleştirdim. Bütün olarak şu şekilde hepsini şöyle çapraz gelecek şekilde gördüğünüz gibi yerleştirdim. Siz istediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bugün ise şu üst tarafının gördüğünüz gibi başladım. Dediğim gibi çok uzun olacağı için bir sıra anca gideriz. Çok uzun olacağı için koltuk kısmına kadar olan modeli sizlerle paylaşacağım. Modelimizi alalım. Şuradaki küçük parçadan üst tarafın şöyle ekledim bakın. Üst tarafın modelini sizlerle paylaşayım. Eklemesini yaptıktan sonra şöyle işlerinize ufak bir buhar verin. Ütüyü değdirmeyin. Çünkü işiniz e, çabuk bırakıyor bu örgü olan ipler. İşinizi mahvedebilirsiniz. Sadece değdirmeden buhar verin. Kenar kısma dört tane zincir çektim. Tığımı doladım. Tığım bir buçuk numara. Şöyle gördüğünüz gibi bir nokta elli milimlik tığ, iki, iki milim de olabilir bu. Bu şekilde istediğiniz ipliklerden e, yapabilirsiniz. Benim kullandığım Alize Angora Gold. Tığımı doladım. Yanındaki boşluktan dört adet trabzan yapıyorum buraya. Her boşluğa iki defa da çekerek dört adet trabzan yapıyorum. Şurada görmüş olduğunuz boşluklar var. Şöyle araları sıkı olsun diye buralara da bir trabzan yapıyorum. Her bir zincir boşluğuna dört trabzan yapıyorum.
Aralara yine birleşim noktalarına bir trabzan yapıyorum. Araları sıkı olsun diye. Her bir zincirin üstüne iki defa da çekerek dörtlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı bitirelim. Elinizin ayarı çok önemli. Siz elinizi ayarlamalısınız. Bakın bu şekilde bütün alt sırayı bu şekilde başlayalım. Birinci sıramızı bu şekilde trabzanlar ile dört trabzan her bir boşluğa dört trabzan yapalım. Buradaki bakın görmüş olduğunuz boşluklara da bir trabzan yapalım ki aralarda şöyle olsun, boşluk kalmasın. Şuradaki birleşim noktalarına trabzan yapmıyorum ben. iki, üç, dört. Sadece şuradaki bakın birleşim noktalarına, iki motifin birleşim köşe birleşim noktalarına trabzan yapmadım. Bir sonraki boşluğu atlayarak yine dörtlü trabzan yapıyorum. Buradaki boşluklara bir trabzan, her bir boşluğa bir trabzan, zincir boşluklarına ise dört trabzan. Bu şekilde birinci sıramızı bu şekilde yapalım. Yeleğimiz kırk kırk iki beden olacak şekilde ayarladım. Daha büyük istiyorsanız motiflerini daha çok yaparak büyütebilirsiniz. Şimdi size bir püf noktası daha göstermek istiyorum. Köşeye geldim. Bakın köşeye üç tane, bir tane daha yapalım, dört tane. Bakın bu şekilde birinci sıramızı geçmiş olduk. Şimdi şu şekilde bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Motifimizi bu şekilde koyduk. Motifimizin, modelimizin yani parçamızın, ördüğümüz parçamızın burası ön yüzü. Biz ön yüzünden başlayarak bu şekilde birinci sıramızı yaptık. Ama bizim için bu ters taraf.
Yani nasıl ters taraf? Şimdi öreceğimiz üst tarafa doğru öreceğimiz bir sıra sürekli ters gelecek. Şimdi buraya dörtlü trabzan yapacağız üst tarafına. Şimdi bu şekilde yapabilirsiniz. Yani işinizi şu şekilde çevirip şuradan başlayarak, bitiş noktasından başlayarak bu şekilde ters bir sıra örebilirsiniz. Veya şimdi benim yapacağım gibi ipinizi burada kırıp yine şuradan başlayabilirsiniz. İlk başta unuttum size söylemeyi. Ters başlayabilirdik. Olsun, sıkıntı yok. Buradan ipimi takarak zincir boşluğundan bu şekilde zincirimi çekiyorum. iki, üç, dört. iki defa doladım tığımı. Önde gelen trabzan boşluğundan üç defa da çekerek trabzan yapıyorum. Yine bir önceki boşluktan batarak buraya dörtlü bir trabzan yapalım. Şöyle. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Bir, iki tane boşluk bırakıyorum. İki tane trabzan boşluğu bırakıyorum. Üçüncüye yine bir, iki, üç defa da çekiyorum. İki defa doladım. Yine bir, iki, üç defa çekiyorum. Şuraya zincir çekmeyi unuttum. İki, iki defa doladım. İki zincir çektim. Yine dörtlü trabzan gruplarımı yapıyorum. İki defa doluyorum. bir, iki, üç. İki defa doluyorum. üç. Bakın bu şekilde iki zincir, iki doladım. iki tane trabzan boşluğu atlıyorum. Yine bu şekilde dörtlü gruplarımı bu şekilde ikinci sıramızda yapıyorum. iki zincir, iki kere doladım. iki tane trabzan boşluğu atlayarak dörtlü trabzan gruplarımı bu şekilde ikinci sıramızda sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki zincir çektim, iki doladım. Dörtlü trabzan gruplarımı bu şekilde yapıyorum.
İkinci sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Bu şekilde ikinci sıramızı da yapalım. Üçüncü sıramızı da yine beraber yapalım. Evet, gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar dörtlü gruplarımı yaptım. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çevirdim. Tığımı doladım. Buradaki zincir boşluğuna iki zincir çekmiştik buraya. Şöyle küçük bir iki defa trabzan yapalım. Tekrar doladım. bir, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı boşluklara iki defa batarak ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine doladım. İkinci, üçüncü sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki trabzan yapalım. Trabzanlarımızı burada küçük tutalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki trabzan. Zaten modelimizden alt sırayı kurduktan sonra üst sıralar gayet kolay. iki, üç, dört, beş zincir, iki trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buradaki zincir boşluğundan batarak küçük bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim. İkinci sıramızı da bu şekilde yapmış olduk. Ee, bir önce söylemiş olduğum şu trabzanlar. Yani bu şekilde alt kısmı ya da e, ters yapmazsak ya da şunu şuradan başlamamış olsaydık bakın şu şekilde ters gelecekti. Gördünüz mü? Söylemek istediğim buydu.
Zincirlerimi çektim. İki defa doladım. Yine zincir boşluğuna trabzanlarımı yapıyorum. Dörtlü gruplarımı buraya yapıyorum. Bir, iki zincir, iki doladım. Zincir boşluğuna dörtlü trabzan gruplarımı yine yapıyorum. Bir, iki zincir, iki doladım. Yine iki zincir, iki doladım. Yine her boşluğa dörtlü trabzan gruplarımı yapıyorum. İki defa doluyorum. Üç defa da çekiyorum. İki zincir, iki defa doladım. Üç defa da yukarı çıkıyorum. Üç, iki zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde yeleğimizin üst tarafını bu şekilde öreceğiz. Kaç sıra öreceğimizi de sizlere söyleyeceğim. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Dörtlü trabzan grubum, iki zincir, yine dörtlü trabzan grubum, iki zincir, dörtlü trabzan grubum, iki zincir, iki defa doluyorum. Bir tane daha yapalım. Diğer modelden göstermek çok zor olacaktı. Uzun olduğu için hepsini beraber ördüğümüz için yine en sona da dörtlü trabzan grubumu yapıyorum.
Bakın bu şekilde. Gördünüz mü? Marullanma da olmadı. Hiçbir şekilde. Üst tarafı da gayet düzgün. Elinizi siz kendiniz ayarlamalısınız. Alt tarafı eliniz çok sıkıysa beş tane yapabilirsiniz ama marullanmaya dikkat edin. Bu şekilde bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı zincir çekebilirsiniz buraya elinizin ayarına göre. Çünkü buralardan birleşim yapacağı için e, böyle daralma olmasın. İşimi çevirdim. Tığımı doladım. Yine ikili trabzan yapacağız buralara. Her boşluğa ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sadece bak bu ilk başlarda altı zincir çekebilirsiniz. Elinizi siz ona göre ayarlayın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaka ve kol kesimini de yine sizlerle beraber yapacağız. iki, üç, dört, beş. Biraz rahatsız olduğum için videom bu kadar arası uzun sürdü. Affınıza sığınarak diğer videomu da hazırladım inşallah. Yeleğimizin üst kısmı modeli bu şekilde. Koltuk kesimine kadar beş kaç sıra öreceğimizi de sizlerle paylaşacağım. Yine buradaki köşeye zincirin boşluğuna bir tane trabzan yaptım. Zincirimi çektim. Evet, bakın bu şekilde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üst kısmı bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi şu sırayı saymadan, şu ilk sırayı saymadan beş sıra şu dörtlü gruptan yapacağız koltuk altına kadar. beş sıra gideceğiz, geleceğiz. bir. E, şu ikili trabzanı saymayacağız. Sadece şu dörtlü trabzanları sayacağız. beş sıra bunlardan beşli e, bunlardan yapacağız. iki tane de şu ikililerden de dört sıra yapacağız. Yani şundan beş sıra, şu ikililerden de dört sıra koltuk altına kadar bu şekilde öreceğiz. Daha sonra kol kesimine ve yaka kesimine geçeceğiz. Bu şekilde modelimizi hazırlamış olacağız. Bakın gördüğünüz gibi modelimin üst tarafı bu şekilde.
Bu şekilde üst tarafını örelim. Dediğim gibi beş sıra bundan, dört sıra da şundan. Tek tek şunları saymadan sayacağız. Bir üst sırayı da yine kol kesimini ve yaka kesimini beraber yapacağız. Videom çok uzun olacağı için bir sonraki videoda da yaka ve kol kesimini sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.